Bilinçle var olmuş gelmişler. Eğer e, hakikati anlamak istiyorsanız e, biraz korkusuz, cesur olmanız gerekiyor. Çünkü bilinç sizin konfor alanınızdır. O konfor alanınızdan çıkmaya e, cesaret edemezseniz hakikat açığa çıkmaz. Ee, İmam-ı Şibli olsa gerek, hakikati nasıl öğrendin, kimden öğrendin demişler. Demiş köpekten öğrendim. Nasıl öğrendin? Bak dikkat et, her şeyin hakikat üzere olduğunun en güzel ifadelerinden bir tanesidir. Köpek de kendi hakikati üzerinedir. Köpek çok susamıştı, gitti suya bakınca kendi aksını gördü, korktu kaçtı diyor. Kendini gördü. Şimdi biz insanlara ne diyoruz? Gördüğünüz kendinizdir. İşte bunu anlamayınca korkar. Biz onları biraz korku, biraz açlık, biraz mallarından eksiltmekle terbiye ederiz ayeti buna işaret eder. Dolayısıyla bilincini yitirmekten, yani ölmekten korkar. Kendisiyle yüzleştiği anda ya bu ben nasıl olabilir der yani. Bu bana böyle öğretilmemişti. Bir başkası bir bendi. Ayrı ayrıydık. Bir Allah vardı, bir ben vardım. Ayrı ayrıydık. Bu bilinçtir bu. Bu öğretilendir. Ama e, köpek nasıl kendisiyle yüzleşince korkup kaçtı diyor İmam Şibli. Daha, daha sonra e, o kadar susamıştı ki, o kadar susamıştı ki, yani hakikat susamışa açılır. Kendi yerinde rahat olan insana hakikat açılmaz. Onun yeri orasıdır. Bak Cudi dağı onun orasıdır. Gemisi gitmiş oraya. Şey yap, ama sırlara vakıf olmak istiyorsa, yani Museviyetinden geçip e, Hızır'a e, o kendisine hikmet verdiğimiz bir kul dediği kula ulaşmak istiyorsa, onun bilinç seviyesine ulaşmak istiyorsa, o bilinç yani Museviyet şeyinden, e, seviyesinden bir uzaklaşması lazım. Bu da biraz cesaret ister. Korkar çünkü insanlar bildiklerinden, e, konfor alanlarından. İşte o yüzden e, aslandan kaçar gibi kaçarlar mevzusu devreye giriyor. E, bilinç hemencecik kendisini e, ölüme karşı nasıl yaşam e, için odaklandıysa bilinç, yani e, ölmek istemez, tutunduklarını bırakmak istemez ve dolayısıyla kendisini savunmaya geçer. Hatta bazen gözü gider, uyur. Bazen o ortamı değiştirmek ister. Bu laflara tahammül edemez. İki dakika tahammül edemeyenleri gördüm. Çok seviyorum seni diyor ama bu konu açılınca diyor, e, Devrelerim yanıyor, göremi, görmek istemiyorum diyor. Yani bu, bu ortamı terk etmek istiyorum diyor. Seninle alakası yok diyor yani. Konu bu. Bu böyle bir şeydir. Bilince yükleniyorsun ya. O bilinç kendisini korumaya alır. Eğer bu sohbeti bir saat boyunca dinleme istidadı gösteren arkadaşlarımız, burada sayıyı göremiyorum, kaç kişi bilmiyorum, hepsine hakikat açılacaktır. Çünkü bu arkadaşlarda bir e, hani Musa'nın Hızır'a isyan ettiği, itiraz ettiği bilinç yok. İtiraz, üç itirazla beraber onun bilinç seviyesi belli olur. Ha, üç, üç şeyden sonra e, leküm dinüküm veliyedin, sen yoluna ben yoluma. Hikmet, hikmet benle, e, hikmet sende de vardır ama e sen bu henüz e, oraya e, şey değilsin, hazır değilsin demektir bu. Dolayısıyla Museviyet bilinci dediğimiz bu e, kurallardan, emirlerden e, müteşekkil, öyle e, beslenmiş, büyümüş bilinç yeni bir şeye, e, yani bilinç altından gelen o muazzam bilgiye kapalı olabilir. Dolayısıyla onu da zorlamaya gerek yok. E, çünkü herkesin alacağı biliyorsunuz. E, sen ne anlatırsan anlat, herkes kendi alacağı kadarını alır ve kendi anlayacağı kadarını anlar. O da zorlanmaz. E, e, çünkü o da e, o mertebeden görünmek durumundadır. O da haktır. Dolayısıyla biz onun fili tarif etmesine eyvallah derken e, o tuttuğu yeri fil zannettiği için e, bizim eyvallahımıza biraz şeye bakabilir, böyle şaşı bakabilir. E, ama ona da eyvallah. Yani mevzu bu. E, bu, bu yıllarca alıştığı şeyden kopamadığı, e, bilinçten kopamadığı cesaret. Ha şeyi anlatıyorduk. Köpek o kadar susadı ki artık iki kere geldi, korktu, kaçtı. Üçüncüde korkmadan atladı suyun içine. Suyun içine atlayınca onun aksı kalmadı. Kana kana içti. Artık onunla ne yaptı?
Bir.
Örtüştü. Bir oldu. Hakikati fark etti. İşte hakikat için önce susamak lazım. Allah sevdiği kuluna sıkıntı verir mevzusu burada. Ya hakikat oluşacaksa sıkıntı gelsin. Anlatabildim mi? Ha, onların hepsini senden daha sonra alacaklar. Yerine çok daha güzellerini verecekler. Çünkü e, Allah e, sen ona kendini verirsen e, kıyas gereği adeta e, e, hani diyet gereği sen ona kendini verirsen, yani bilinç e, e, sisteme teslim olursa sistem onu kucaklar, sahiplenir, bir e, çocuk masumiyetinde sever onu. Sistem sever.
Evet.
O, biz onu severiz, onlar da bizi severler.
Böyle olur. Çünkü sen seversen seni sevmekten başka çaresi yoktur. Yani semazen nasıl dönüyor ve eteği de onunla beraber dönüyorsa işte e, sen neysen etrafında seninle beraber dönmek durumundadır. Çünkü Nasrettin Hoca'nın dediği, hocam demişler alemin merkezi neresidir? Durduğum yerdir demiş. İşte merkez sen olursun, merkez efendi derler. Herkes, herkes kendi merkezindedir. Bu virüslü günlerin son günlerindeyiz. E, artık pik yaptı, yatay e, seviyeye geçti. E, virüsle alakalı da arkadaşlar hiç endişe etmesinler. Bu gribal enfeksiyon e, her sene zaten olan bir gribal enfeksiyondur. E, her sene insanlar iki yüz elli ile altı yüz bin arasında Sağlık Bakanlığı'nın sitesinde görebilirler. İnfluenzadan, yani normal gripten insanlar ölür dünyada. Bakın altı yüz bine yakın insan. Şimdi yüz bine yakın insan öldü. Anlatabildim mi? Bu bir grip. Bundan neden çekindi sistemler? Bundan pandemi yaptığı için çekindi. Yani bir sene içinde değil de iki üç aya sıkıştırılmış hızlı. Dolayısıyla iki üç aya sıkıştırılmış hızlı olunca yoğun bakımlar kaldıramaz, hastaneler kaldıramaz. Hızlı yayılıyor e, endişesi sistemi e, insanlar üzerinde korku e, uyarı vermeye itti. Haklı olarak, çünkü öyle yapmasalardı e, şey e, birliktelik olacak. Ama bunu şöyle siz anlayın. Bu bilinçaltının dünyayı kurtarma operasyonu ve yepyeni bir bilinci ortaya çıkarma operasyonudur. Dolayısıyla hayırlara gebedir. Hiç merak etmeyin. Dünyada bugün bugün kaç kişi e, virüsten öldü bilmiyorum. Herhalde yüz civarında bugün de sayı. E, bugün Türkiye'de iki bin kişi öldü arkadaşlar. iki bin kişinin yüzü virüsten öldü. İşte kameralar oraya odaklanınca herkes virüsten ölüyor zannediyoruz. Yok öyle bir şey. Rahat olun. Tedbirlere e, uyun. Efendim e, denileni yapın ama merak etmeyin. E, istatistiki olarak diğer virüslerden de çok farklı bir tarafı yok en azından şimdilik. E, yani bütün olaylar bittikten sonra ben size demiştim demeyi çok istiyorum. E, etrafıma da bunu söylüyorum. Yani bu da diğer virüsler kadar bir e, insan ırkından bir grubu e, öldürecek. E, ölüm doğaldır. Herkes bir şekilde ölüyor. E, yeryüzünde sivrisineğin öldürdüğü insan sayısı bundan kat be kat daha fazladır. E,
Hocam
Ama hı hı.
bir şey söyleyebilir miyim?
Buyurun.
Dün bir arkadaşla görüştük, siz de çok iyi tanıyorsunuz. Şimdi diyor ki böyle korona mevzusu açıldı. Şimdi diyor yatıyorum böyle diyor, grip olmuşum diyor. Yani öyle kendi halinde yatıyorum evde diyor. Arkadaşlar geldiler diyor. Yoksa korona mısın falan diye böyle o ne ya falan oldum bir an diyor. Sonra işte bak şöyle şöyle belirtileri var falan derken diyor bir anda diyor bir korkuya girdim ben diyor. Bir süre sonra ateşim yükselmeye başladı diyor. İşte mide bulantıları falan.
Tabii.
İşte hemen aradım diyor. Ya işte bu korona mevzusu ne? Şu anda benim böyle böyle bir şeyim var falan. Sizi aramış. İşte siz de ona böyle anlatınca e, şey hani korkularla ilgili falan. Daha diyor telefonu kapatmadan diyor ateşim düştü benim diyor.
<laughs> E, olur. Yani kendini gerçekleştiren kehanet gibi biz e, şeydir. İnsan e, hani telkin insanı öldürür derler ya, telkin insana nasıl şifa veriyorsa öldürür de. E, bunu ruhla uğraşan insanlar, spiritüellikle uğraşan insanlar iyi bilirler. Telkinle uğraşan arkadaşlar iyi bilirler. E, şimdi bir, bir hipnotist olarak bu ortamı yorumlamak istemiyorum. Zülfiyare dokunur. E, ama sonunun hayır olacağını e, emin olabilir. E, bütün şey bu, yani bu yayına katılan arkadaşlarımız hiç korkacakları bir şey yok, endişe edecekleri bir şey yok. Normal virüs neyse bu da odur. Pandemi yaptığı için bir takım şeylere dikkat edeceğiz. Hepsi bu. Yani pandemi belli bir süre içinde hızlıca yayılıp bütün dünyayı enfekte etmesi demektir. Pandemi bu demek. Dolayısıyla onun kurallarına uyacağız ama e, yani şu görünen o ki e, çok o kadar korkulduğu kadar da olmayacak.